Meydanlardaki gerginliğe alışmıştık. Bir de buna Trabzon Fener arasında yaşanan gerginlik eklendi. Bir vatandaş olarak sormak istiyorum size. Millet olarak çok mu gerginiz?
Millet olarak gerginmemizin nedeni eskiden siyasetler vardı. Siyasi liderlerimiz vardı. Şimdi önceden belki kızıyorduk ama şimdi rahmetle anıyoruz. Üslupları çok güzel, birbirlerine nazaketen güzel siyaset meydanları izliyorduk. Seçim dönemleri her iki partinin icraatlarını, ne yapacaklarını izliyorduk. Mantık olarak ona göre karar veriyorduk. Şimdi öyle bir şey yok. Elimizden geldiği kadar şu teröristtir. Ee, konuştuğun zaman bu teröristtir, şu teröristtir, terörist olmayan kimse yok. Ama Türkiye'deki spor olaylarının da şikeleri, şusu busu birbirine çamur atmaktan başka bir şey değil. Bu ülkenin maalesef her şeyden önemlisi birbirimize karşı saygımızı yitirdik. Yani düşüncemizi yitirdik. Bir insanın her tarafını arayabilirsin kardeşim ama fikrini arayamazsın. Benim baktığım nokta hizmettir. Hizmetin olduğu bir yer olacak ancak. O zaman tartışacaksın siyasi olarak. Vatandaş olarak da ben de seni göreceğim. Ama futbolun da şu anda bakanlığı var. Yüksek Hakem Kurulu var. Binlercesinin şike yaptığını, futbolda olaylarının bu şekilde olduğunu belliydi. Zaten iki yıl önce de kurşunlamışlardı falan. Oraya tedbir alınması gerekiyordu. Yani ben şaşıyorum şimdi bir vatandaş olarak o stada o zopalar nasıl girdi? İkinci bunun sorulması lazım. Yani maalesef bizim ülkemizde deprem olur. Ertesi gün on katlı bina yaparız. Ama bunun sorumlusu kim? Kimse istifa etmez. O da olay bu.
Bir diğer sorumu müsaadenizle. Son günlerde dikkat çeken konulardan birisi de bazı firmaların önünde yaşanan et kuyrukları. Kimi diyor efendim onlar yapmacık diyor. Kimileri ise bu mecburiyetten diyor. Bir vatandaş olarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu kuyruklar mecburiyetten mi yoksa yapmacık mı?
Şimdi bakın arkadaşım. Asgari ücretin on yedi bin lira, emekli maaşının on lira olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi insanın vicdanen rahatsız olacak. Kiranın on beş lira olduğu bir dönemde emekliye sen on lira emekli maaşı verirsen bu insan her şeyin ucuzuna kaçacak değil mi? Emekli kuyruğu. Et alabiliyor mu acaba? Uzaya çıkıyoruz ama uzaya çıkmayı bırakın vatandaş evine simit alamıyor. Eti boş verin yani. Her şeyde kuyruk var. Şurada Ramazan ayındayız. Mübarek Ramazan ayındayız. Şu ekmek kuyruğunu görseniz ya. on liraya bir pide alayım evime götüreyim. Diğer yerde yirmi beş lira pide. Ucuz ekmek kuyruklarını görün yani. Vatandaş evine eti bırakın ekmeği götürebiliyor mu sizce? Sizce götürebiliyor mu? Yani on lirayın bu emekli insan evi mi geçindirsin, torununa harçlık mı versin? Yani ülkemizin durumu berbat kardeşim. Kim ne derse desin. Yani şimdi bir gram altının iki buçuk milyara dayandığı bu yönetimde yaşıyoruz. Var mıdır sizce et kuyrukları olmaz olur mu? Yani her seferinde de şöyle söyleyeyim sana. İşte biz gidersek belediye başkanı adayı söylüyor ya. İşte vatan millet Sakarya, işte bize vermezseniz ülke düşer. Yok kardeşim hiçbir şey düşmez, biz hizmet bekliyoruz. Örnek söylüyorum. Geçen bir konuşmasını dinledim Murat Kurum'un.
Söylediği kelimeye ben inanmıyorum. Şöyle diyeyim ben sana. Diyor ki metroda kuyruklar var. Hemen istifa etmesi lazım. Şimdi Sayın Murat Kurum'a söylüyorum ben vatandaş olarak. Madem bu metro kuyruklarını Ulaştırma Bakanlığı iken niye çözmediniz? Neden çözmediniz? Mesela elli altmış üç bin insanımız öldü depremde, değil mi? Ee, imar affı denilen bir şey vardı, altında imzanız var. Maalesef halen toprak altında, e, göçük altında on kişimiz var ya, on tane insan var değil mi? Yani altın çıkaracağız diye. Elin adamı Hollanda'da otuz altı tonu götürüyor, bize ucundan kulağından veriyor. Her şeyimiz, kaynaklarımız Avrupa'nın elinde. dokuz tane canımız toprağın altında çıkaramıyoruz. Sorumlusu yok kardeşim. Yani ben yaptım oldu. Ben yaptım olmayla hiçbir şey olmuyor. Maalesef olmuyor.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Ee, Birçok şeye katlanır da fakat bazı şeyler olmazsa olmaz. O da bence adalettir. Türkiye'deki adalet tablosunu bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi adaletin olmadığı bir yerde insanın yaşamı olmaz. Adalet demek serbestçe dolaşım demek. Adalet demek insanların çocuğuna, namusuna sahip çıkması demek. Maalesef adalet yok. Yani şöyle söyleyeyim size, bugün mahkemelerimiz, tabii ki savcılarımız var, hakimlerimiz var, anayasamız var. Ama bu anayasanın gerçekten kanuna doğru, yasal olarak, insanlara eşit olarak dağıtıldığına inanmıyorum. Tabii ki adalet mülkün temelidir. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün olayıdır bu. Adalet olacak. Yani yeri geldiği zaman Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyoruz. Öyle değil mi? Ee, işte Ramazan ayı geliyor, bize fakirlikten bahsediyorlar. İşte Hazreti Muhammed hasırda yatıyordu. Ama aynı hasırda yatan insanlar televizyonda, e, çok özür diliyorum, milyon dolarlar e, o televizyona onu televizyona geçip atıyorlar. Ya bunlar doğru bir şey değil. Adaletin sağlanması lazım. Yani şu anda gençlerimizin yüzde doksan dokuzu daisttir. Niye daisttir? Çünkü biz dini öyle yaşadık ki her şeyi dine bağladık, biliyor musun? Bir indirilmiş din var, hakikat din, İslam dini. Bir de uydurulmuş din var kardeşim. Yani nerede sakallı hoca moca görüyorsak ben dindara saygı duyuyorum. Ama kim Allah diyorsa artık uzak gidiyorum, korkuyorum. Kandırıyorlar. Adalet de böyle bir şeydir yani. Hazreti Ömer'in adaleti diyorsanız uymuyorsunuz. Yani yaşam tarzınız uymuyor. Bu, bu kolay değil.
Orta Asya'da çok coşkulu kutlanır bu bayram. Türkiye'de de Nevruz Bayramı resmi tatil ilan edilmeli mi? Düşünceniz ne?
Ben Azerbaycan kökenliyim. Orada hem Bahar Bayramı hem de Hazreti Ali'nin doğum günü olarak kutlanır. Çok güzel bir bayramdır. Baharın şenliği vardır. Yani insanların artık bir huzura ihtiyacı var. Bunu oraya buraya çekiştirmenin anlamı yok. İnsanlarımız için de yani bayramı bayram gibi kutlanırsa tabii ki tatil olsun. Ama bayramı provokasyon, yani birbirlerine bir polise, askere zarar vermeye çalışanlara da yasak olması lazım. Ama tatil için hem bunun tatil olması lazım, hem de biz her seferinde salavat getirdiğimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torununun şehit edildiği Muharrem ayının on birinci gününün de bu ülkeye tatil edilmesi lazım. Değil mi?
Meydanlarda bir siyasi gerginliğe şahit oluyoruz. Evet. Buna ek olarak bir de önceki gün Trabzon Fener arasındaki gerginlik e, eklendi.
Sormak istiyorum. Halk olarak, millet olarak çok mu gerginiz?
Evet, şu anda çok gergin. Ben de otobüslerde çalışıyorum. E, millet önceden e, sekiz sene önce ben ayrıldım, emekli oldum. sekiz sene önce böyle millet çok ateşli değildi. Şimdi millet aynı benzin gibi. Bir şey söylediği zaman hemen parlıyor ateş gibi. Millet bir gerginlik var. Bu pandemi döneminden, bu ilacın etkisinden mi oluyor yoksa başka şeyden mi? Ülke e, herhangi şeyler yüksek, maliyet yüksek olduğundan millette bir değişiklik var. Yani milletin bu gidişatı hiç ben be- beğenmiyorum yani. Bu gidiş çok keskinlik konuşuyorlar. Yani birbirlerine daha e, iyi adımlar atsa, daha e, muhabbet şeyleri birbirlerine gelip e, şey, şey yapsa, dertlerini anlatsalar şöyle nasıl olacaklarını daha iyi olur ama kestirmeden gidiyorlar. O ben onu çelme takayım, ona çelme takayım. Millete yani koltuk sevdası olduğu için e, bu gidişat da iyi değil yani.
Son günlerde basına yansıdı et kuyrukları. Bu et kuyrukları mecburiyetten mi yoksa yapmacık mı? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bunların pek bir bilgim yok da o kadar yapmacık gibi geliyor ama. Arkadaşım bazı şeylerine katılıyorum.
<laughs> Ee,
Emekli, emeklilerin maaşları, emeklilerin maaşları düşük. Onlar bugün para değil. Emeklilerin maaşı yirmi yirmi beş lira olması lazım. En, en düşüğü. Ee, bir de e, Tayyip Sayın Cumhurbaşkanımıza şunu istiyorum. Bu Gazze bir zaman e, şey yapması lazım. Operasyon düzenlemesi lazım. İnsanlar orada ölüyor. Eğer şimdi, şimdi biz o insana yardım etmiyorsa insanlar öldükten sonra mı yardım edeceğiz?
e, adalet. Olmazsa olmazdan birisi adalettir. Türkiye'deki adalet tablosunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte adalet yok. Adam doktoru dövüyor, su, su, suçu yok. Adam otobüs şoförünü dövüyor, adamı salıveriyorlar. Adam hırsızlık yapıyor, adamı salıveriyorlar. Adalet yok. Ben, ben de inanmıyorum. Ben şu ana kadar inanıyordum ama şu ana kadar ben de inanmıyorum. Adalet yok yani.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle e, Nevruz Bayramı yirmi bir Mart'ta kutlanılacak. Özellikle Orta Asya ülkeleri çok coşkulu kut- kutlarlar bu Nevruz Bayramı'nı. Türkiye'de Nevruz Bayramı resmi tatil ilan edilmeli mi sizce?
Evet, edilmeli.